Selamünaleyküm arkadaşlar. Tofaş piç motor eksantrik triger kayışını sıyırmış bakın. Araba köprünün orada sıyırmış. Çekme gelmiş. Bundan önce bayağı uzun zaman önce yapmıştım bundan. Bir bujiyi söküp pistonu üstüne vermiştim. Makarayı ise şu şekilde bir buji gösterecek şekilde vermiştim. Araba o şekilde çalışmıştı. Bunu ise krankta sente var krankta. İşte krank, onu kayış kasnağını çıkarıyorsun. Üzerinde krankta şu şekilde sente var. Ardından tam motor gövdede bu şekilde çıt var. Hem krank sentesi bu çıtı gösteriyor hem de eksantrik sentesi bu çıtı gösteriyor. Ve kayışı bu şekilde takıyorsunuz. Kayışı taktım. Pistonun yukarıda zaten o durumda. Tevzi makarasında bir bujiye verdim. Araba çalışmadı. İlk marşta pat etti. Ondan sonra bunu söktüm. Tevzi makarasını dört bujiye verdim. dört bujiye, yani buradaki sıralama bazı ustalara göre değişiyor. dört bujiye verdikten sonra araba ince ayarlı çevirerek çalıştırdım. En iyi konuma getirip sıktım. Ve böylece araba çalışmış oldu. Bir daha çalıştır bunu. Deneyelim yine. Bunda çıkma takmışlar. Sente filan kapakta iyi belli olmuyor. Çalıştır. Tamam. Stop. Bu piç motoru ilk eksantrik triger kayışı yan dükkanı ilk açtığım zaman benim biraderini aradım. Telefon yardımıyla söylemişti. Bir bujiyi yukarıya ver. Tevziyi bire göster. Yani tornavidayı söküyorsun, pistonu yukarı veriyorsun. Ondan sonra bunda bir gösteriyorsun. Takıyorsun kayışı. Çalışıyordu. Neyse arkadaşlar, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Böyle yap.
He? Niye? Sıra sana mı gelsin? Sıra sana mı gelsin?
Tabii ya.
Ne vardı bunun?
Çalışmıyor.
İbne çalıştıraydın olmaz mı?
Ha, çalıştırıyor.
Daha iyi işte.
Bu aküyü yeni taktık ya.
Ha. Bu bu.
Para da şarj etmiyor.
Bakar. Konjektör çıkık ya, sen mi çıkarttın?
Yo.
Çıkık görünüyor bak.
Yo, ben çıkartmadım.
He, çıkık. Şarj etmemiştir o yüzden.
Ha, şey, e, akü boşalmış ya.
Bakacağız. Sen çalıştır, şarjına bakalım.